Yayını açayım.
Sepete gelsin evine, sepete at gelsin o bize.
İyi lan Hasan iyi oynuyor kurttan. Genel olarak da iyi oynuyor.
Babalardan para gelir babalardan, baka kaldın hayır ben sana bakmam. Sanki Van Damme damarıma para basacağım. Rapa pam pam 100 200 rapa pam pam. Yapamaz dedikleri kopamaz dedikleri alamaz dediler donuna kadar aldım. Seni kurtaran kendini kaptırır, ne bir kan kan kalır gerine bir DNA. Seni alamam senin kadar alttan, izliyorum seni şu andan katafalktan. Sesleniyorum sana ölü kadar alttan, basamaklar attırır o kadar pam. Pula pula gerek yok bu pusula kan kan, öldürürken yaparım Saturday dump. Seni arasa da bulamaz biri canım, ben benzemem başkalarına bu nadir kan.
Türeme mi?
Para para akar ağır ağır kasalardan, beyaz yaka ben bahsetme yasalardan.
Ne diyor bana mı türeme diyor?
Ya uf, mal mal konuşuyor kanka işte.
Düşün mütevazi ve senin gibi kancan, içim silah gibi gel gürültüme katlan. Kurutan ben bir anda yaşatan, 5 saniyede çık yaşadığın binadan. Vahşi arım suyum gelir familyamdan, soyun senin nereden bilmem oradan. Babalardan para gelir babalardan, baka kaldın hayır ben sana bakmam. Sanki Van Damme damarıma para basacağım. Rapa pam pam 100 200 rapa pam pam. Yapamaz dedikleri kopamaz dedikleri alamaz dediler donuna kadar aldım.
Of hadi ya.
Seni kurtaran kendini kaptırır, ne bir kan kan kalır gerine bir DNA. Yalan at kim ölür bu devirde yalandan, ama acil ayrıl o yalamandan. Beni eleştirirken sen telefondan, yeni yat çekiyorum suya dalamandan. Şansa bak emine kameranda, senin başarın alçak suda dalga. Benim rap kanserim yılanda. Bak hiçbir şey kalmadı elimde başka. Bak hiçbir şey kalmadı elimde başka. Bak hiçbir şey kalmadı elimde başka. Para ve gözyaşında, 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 para ve gözyaşında. Lanetler üzerime doğru, dans etmem gerekiyor oğlum.
Biz orayı da mı verdik la treni? Aldık. Hmm.
Fark etmem gerekiyor oğlum.
Neymiş bu amına koyduğum?
Dans etmem gerekiyor oğlum, dans
Ben 10 kere atladım.
He ya.
etmem gerekiyor oğlum. Ben seni bilmem benim için doğru.
Cahil orospu çocuğu.
Ha, bir şeyleri siliyor mu ne yapıyor, bir şeyler yapıyor.
Hileyi deniyor orospu çocuğu da. Yapamıyor.
Nasıl saklarım? Nasıl anamın sığınırım?
Abi harbiden ya. Bu kadar işsiz bir insan olamaz yani.
Ya şunlara saplayak da geçek ya. Siktirin diye.
Çocuk yayın açarsa hiçbir şey yapamazlar. Sen rahat ol. O oynuyor zaten diyor. İzleme de var onda, damage de var. Her şey var onda.
Vay oğlum.
Harbici şansa yaşar oldu. Sen günle ben savaşa boğuldum.
Bunlar kumar sitesine dolandıracağın aslında var ya.
Gerçekten hak ediyor oğlum.
Paralarını yiyeceğim.
Sarhoşken çok gezdim kayboldum.
<laughs>
Harbici şansa yaşar oldum.
Bu arada şey.
Sen günle ben savaşa boğuldum. Hiçbir şey kalmadı elimde başka. Para ve gözyaşında, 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 para ve gözyaşında.
Oğlum ne? Bayan.
Kadı abi işte kız öyle dedi. Yarın var ya bir ciddi olacağım görsün o.
Ya ne gerek var ya.
Yarrağıydı ya.
Kendin ol yeter baba ya.
Abi yok ya bana dedi senin tipinle dedi tipin çok ciddi dedi falan filan dedi. Sen dedi çok gülüyorsun <laughs> dedi.
Benim fotoğraflar da öyle sert ya. Kız bana diyor ki ya diyor fotoğrafların çok sert diyor ama konuşunca diyor çok cana yakın bir insansın falan diyor.
Aynen.
<laughs> Açılıyorlar hemen.
Bozuldum ama ya. Ya hadi babuş.
Bakıyorum ya ikinci kalana geçiyor. Fuck me.
Neden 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 verdiğim bedel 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 verdiğim boyum boyum şuyum buyum marka. Oyunu bozan koyunu sayan lafta. Batır matır ketenpereye geldim. Harıl hurul keken nereye geldin? Sözün mözün erin güveni olmaz.
Açıyor.
Basın kesin basın işim olmaz. Wow wow nereden? Yükseklerdeyim yine ben. Değişim dolu yaşasak benten. Hayatı üstüme feshederken hiç poz vermem.
<laughs> Görkem ne içtin lan?
Ortama takılırım erkenden. Elini tutmam için daha erken. Seni bulmam için zaman vermem. Soyadımla sana eşlik edeceksem lütfen lütfen, cam bardak olsun lütfen. Alın üstümden lütfen. Sen püflesen ben küsmem ya. Lütfen lütfen, cam bardak olsun lütfen. Alın üstümden lütfen. Sen püflesen ben küsmem ya. Selam bebek çakal ben hola.
Kanal ismi ne?
Viski harcamadan içemedim kola.
Gecikme koymamıştır Burak. Kanal isminden izleyin.
Ha.
<laughs>
Aa benim yayında da gecikme yok yine.
Ciddi misin?
<laughs> Yemin ederim yok.
Gecikme ayarlayın ha.
Sen yayında mısın?
Evet Turka abi neyse boş ver ya. Bunlar benim yayını bilmiyor zaten. Benim o
Liste dışı yap. Kaç kişi izliyor ki şu an?
yani şu an bir. O yükselir 10'a 20'ye çıkar dert etme sen.
Tamam. Allah Allah. İzlerler lan. WolfTeam canlı yaz.